Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii sektörümüzde biliyorsunuz en önemli şey yenilik ve özellikle özgün tasarımlar. Bu konuda çok önemli bir marka Star Pırlanta. Sadece Türkiye'de değil, ihracat bayrağını da tüm dünyanın farklı bölgelerinde dalgalandırıyor ülkemiz adına. Ve tabii iki bin yirmi beşe de çok güzel bir haberle başladılar. Artık yeni binalarında özellikle hizmet veriyorlar. Neredeyiz? Şeref Efendi Sokak'tayız ve çok güzel bir bina olmuş. Kendilerine hem hayırlı olsun diyeceğiz hem de Star Pırlanta'nın yönetim kurulu üyesi Sayın Joel Üçkardeş'le birlikte iki bin yirmi beş hedeflerini değerlendireceğiz. Joel Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz buraya.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Ee, bir kez daha hayırlı olsun demek istiyorum.
Teşekkürler.
Zaten çok yenilikçi bir markasınız ve evet, artık da yeni binanızdasınız. Ee, bu noktaya taşındınız. Şeref Efendi Sokak önemli bir sokak bildiğimiz kadarıyla. Star Pırlanta olarak böyle bir adım attınız. Hayırlı olsun diyelim.
Evet. Öncelikle teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz tekrardan. Biz evet iki bin yirmi dördün sonunda, Aralık'ın sonunda, Ocağın iki bin yirmi beşin başı olmak üzere burada faaliyet göstermeye başladık. Yeni yerimizde merkez olarak burayı adlandırıyoruz kendimiz için. Daha önce hem Çemberlitaş bölgesinde hem de Kuyumcukent'te Star Pırlanta olarak ofislerimiz mevcuttu. Kuyumcukent hala aktif olarak devam ediyor. Ama e, Star Pırlanta mücevherat olarak pırlanta için e, merkez olarak Şeref Efendi Sokağa geldik. Lokasyondan da gayet memnunuz. E, buranın daha çok böyle bir pırlanta mücevherci hub olduğuna inandığımız için bu bölgeyi seçtik. E, yirmi dört saat, yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün bu, bu sokağın bir fuar alanı olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla öbür meslektaşlarımızla, öbür firmalarla beraber Türkiye'deki mücevherat e, satışlarını, ihracatlarını buradan devam etmeyi planlıyoruz. O yüzden e, bu lokasyon bizim için güzel.
Hı hı. E, efendim şimdi tabii biraz binanızdan da bahsedelim. E, ben şimdi gezdim, gördüm. Çok güzel. E, hangi bölümler var? Sizden dinlemek isteriz.
Ya bir şöyle yaptık. Biz normal bir perakende mağaza konseptinde mücevher mağazası yaptık. E, birinci katta tamamen İhracata odaklı mücevher toptanı ve aynı zamanda iç piyasaya odaklı tabii ki bütün koleksiyonlarımızı sergilediğimiz güzel bir ofis yaptık. Hem çalışma arkadaşlarımız orada devamlı hazır, devamlı stokla, devamlı sipariş alma noktasında müşterinin gelip çeşit çeşit ürün bulabileceği, yelpazesinin geniş olduğu bir ürün gamı yaptığımız için birinci katı tamamen toptan olarak düşündük ve o şekilde uygulamaya soktuk. İkinci katımıza çıkıyoruz. Orada ilk Pırlantam adı altında çıplak taş satışımıza başladık bu buraya taşındığımızdan beri. Çıplak taş stoğu ile servis vereceğiz yine meslektaşlarımıza, üreticilerimize, mağazacılarımıza çıplak taş olarak ikinci katı değerlendirdik ve uygulamaya soktuk. Aynı zamanda bizim kendi üretimimiz için de mücevherlerimize bütün o seçtiğimiz taşlarımızı orada ayıklıyoruz ve üretime gönderiyoruz. Dolayısıyla ikinci kat o şekilde. Üçüncü katta tamamen bir bizim mücevheratın mutfağı dediğimiz etiketleme, hesaplama ve bilgisayar ortamında tamamen ürünün, mücevherin vitrine hazır olma aşamasında, bitiş noktasında uygulamaya soktuğumuz katımız. Mücevherlerimizin sayımı, kalite kontrolü, ürün gamında koleksiyon koleksiyon ayrılan noktasına geldiğimizde orada bir güzel bir planlama yapmak için o üçüncü katı uygulamaya soktuk. Dördüncü katımızda bizim biliyorsunuz Trioro diye bir tane markamız var. Aynı zamanda Kuyumcukent'te aktif on sekiz ayar altın üzerine yoğunlukla Kuzey Afrika bölgesi için güzel bir ürün gamına sahip. Hem burada stok da bulunduruyoruz. Dolayısıyla burada gelecek olan yurt dışından olsun, yurt içinden olsun müşterilere yine altın servisimiz, yine stoktan satış olarak hazır bulunuyoruz. Üçüncü katı, dördüncü katımızı o şekilde yaptık. Daha sonra yine başka bir katımız daha var. Yine toplantı salonu olarak değerlendiriyoruz. O şekilde faaliyet gösteriyoruz. Yani buradan da gayet çalışma ortamı, çalışma arkadaşlarımız da çok memnun. Ee, tabii ki buraya geçmemizin sebeplerinden bir tanesi bir şekilde bölüm bölüm daha organize olabilmek, daha güzel bir şekilde hedeflerimizi belirlemek ve tabii ki metrekare bazında da böyle bir yere ihtiyacımız olduğundan dolayı burayı seçtik. O şekilde.
Efendim tabii şimdi e, özellikle e, iki bin yirmi beşe başladık.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi beşte yeni hedefler var mutlaka. E, hızlı da başladınız. Fuarlara katıldınız. Hem Antalya, daha sonra Vicenzaoro.
Evet.
E, nasıl geçti bu fuarlar? iki bin yirmi beş nasıl başladı? E, izlenimlerinizi almak isteriz.
Biz Antalya ile başladık iki bin yirmi beşe. Direkt Ocak ayının ilk haftası Antalya fuarına gittik. Çok da güzel, çok da verimli bir fuar geçti bizim için. Biliyorsun oraya davet edilen ülkeler Rusya, Kazakistan ve etrafındaki bütün ülkeleri davet ettik. Bununla kalmayıp yine Kuzey Afrika'dan olsun, yine elimizden geldiğince biraz Avrupa olsun, hatta Amerika ve Latin Amerika'dan bile müşteriler geldi. Onu gözlemledik. Dolayısıyla beklemediğimiz işler yaptık. Çok da memnunuz. Dolayısıyla Antalya çok güzel geçti bizim için, onu diyebilirim. Akabinde İtalya fuarına gittik. Yine Ocak ayında Vicenza Oro, biliyorsun çok önemli bir fuar. Orası da bizim için çok başarılı geçti. Güzel koleksiyonlarımızı sergileme imkanı bulduğumuz çok önemli bir fuar Vicenza Oro. Daha sonra akabinde buraya döndük. Şubat ayının başında biz yine tabii ki fuar yoktu ama çalışma arkadaşlarımız çeşitli farklı şehirler ve ülkeler olmak üzere hem iç piyasa hem yurt dışı olmak üzere numune setlerimizle Avrupa olsun, yine Kuzey Afrika olsun, hatta Kırgızistan taraflarına bile ufak bir gezi düzenledik. Şimdi de Hong Kong fuarına hazırlık yapıyoruz. Mart'ın başına çok önemli bir Hong Kong fuarımız var. Bu iki bin yirmi beşin ilk Hong Kong fuarı olarak gideceğiz. O şekilde şu an hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Efendim şimdi özellikle Vicenza Fuarı için şöyle derler. Ee, Vicenza Fuarı'nın performansı iki bin yirmi beşi yani tüm yılı değerlendirmek açısından önemlidir derler. Genel olarak öyle bir kanı var. Evet. Yani iki bin yirmi beşin nasıl geçeceğini Vicenza'dan biraz olsun kestirebilir miyiz? Size soralım tabii.
Ya şöyle aslında tabii ki evet herkes öyle değerlendiriyor Vicenza Oro fuarını ama tabii bu bütün lokasyonlar, bütün ülkeler için geçerli e, olmayan bir yüzdelik değerlendirme diyebiliriz.
<laughs> Özellikle.
Bu bence belirli bir şekilde Avrupa'yı temsil eder o değerlendirme. Biraz evet Amerika'yı da temsil edebilir ve daha çok Latin Amerika bölgesi de olabilir. Bizim açımızdan, bizim firmamız açısından diyebilirim. Ama genel olarak tüm dünyanın gidişatını Vicenza Oro yönlendiriyor veya değerlendiriyor diyemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü bunun yanında hiç İtalya fuarına gelmeyen ve çok farklı pazarlar, gerçekten İtalya fuarından bir haber olan ülkeler, bir haber olan kuyumcular da var dünyada. Dolayısıyla tabii ki Vicenza Oro bence bir e, takının gidişatı olarak bir yön veriyor ama bütün ülkeler için değil.
Değil. Ee, efendim şimdi Hong Kong'a gideceksiniz. Sonra da herhalde İstanbul geliyor.
Evet. Evet, İstanbul'da Nisan ayında.
Ee, nasıl değerlendiriyorsunuz İstanbul Fuarı ile ilgili olarak? Ee, özellikle iki bin yirmi beşte, e, büyük beklentiler var tabii özellikle sektörümüzde.
Ya sektörde evet büyük beklentiler e, var. Çok da güzel bir şey büyük bir beklenti içerisinde olmak. E, beklenti e, varsa çok da büyük bir hazırlık <laughs> gerektiriyor bu aslında. O yüzden hazırlıklı olacak olan firmalar bence iyi bir şekilde Nisan ayını İstanbul Fuarı'nı çok güzel geçeceğine inanıyorum onlar için ve bizler için de. İyi hazırlanan iyi iş yapar diyebilirim.
O şekilde.
Evet. E, efendim şimdi e, iç piyasayı da sormak istiyorum. İç pazarı da sizin için sormak istiyorum.
Evet. Evet.
E, Star Pırlanta'yı şu an Türkiye'nin pek çok noktasında görebiliyoruz artık. E, yeni hedefler var mı? Daha da Türkiye'de, Anadolu'da daha çok bölgeye yayılmak için, daha çok noktaya yayılmak için hedefler var mı iki bin yirmi beşte?
Ee, iç piyasada Türkiye'de tabii ki çok önemli. Kendi yerimiz, kendi üretimimiz olduğu, kendi operasyon merkezimizin olduğu ülke olduğu için aslında çıkış noktamız her zaman Türkiye'dir. Türkiye'de bir pazar payına sahip olabilmek çok önemli. Ee, bence aslında ihracattan önce de önce kendi ülkenizde güçlenmek gerek, gerekiyor. Önce kendi meslektaşlarınız içerisinde, kendi sektörel olarak e, bilinirlik e, sağlayabilmeniz gerekiyor. Bence Star Pırlanta olarak biz bunu bir şekilde başardık Türkiye'de daha doğrusu. Ve iç piyasada e, bence aynı ivmeyle de e, yüzdelik olarak hem e, iş ortaklarımız olarak e, yıl ve yıl, ay ve ay e, bence büyüyoruz. Büyümeye de devam ediyoruz. E, markalaşmayı da şu anlık tabii ki e, agresif bir şekilde e, girmedik. E, hemen de çok yakın zamanda girmeyi planlamıyoruz. Hani sorduğun için söylüyorum. E, dolayısıyla en az bir iki senemiz daha var diye düşünüyorum. Tam yüzde yüz kapasiteyle e, Türkiye piyasasında e, markalaşabilmek için. E, bunu öngörüyorum ben şimdilik tabii ki. Ama e, altyapımızı oluşturuyoruz. E, sağlam bir zeminle girmek istiyoruz. Eğer öyle bir yolda ilerleyeceksek Türkiye için. O yüzden hazırlıklarımız devam ediyor ve iş ortaklarımızla çok güzel ilişkilerimiz var. Dolayısıyla biz onlara servis yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Efendim son olarak o zaman iki bin yirmi beşi de sorayım. E, tabii özellikle e, siz ekiplerinizle birlikte e, ülke ülke geziyorsunuz.
Evet.
İhracat anlamında büyük emekler veriyorsunuz. E, Kuzey Afrika'da, işte e, Latin Amerika'da, dünyanın pek çok noktasında, pek çok ülkede, Hong Kong olsun fuarlara katılıyorsunuz.
Evet.
iki bin yirmi beşte de aynı bu tempo devam edecek mi?
Aynı şekilde devam edecek. Zaten e, başladık da Ocak ayından e, biliyorsun işte Antalya, İtalya ve e, turlarımızla beraber. iki bin yirmi beşte de aynı e, seyirde tüm e, iki bin yirmi dörtte yaptığımız fuarlara ek olarak e, büyük bir ihtimal e, yine yurt dışı turlarını e, bireysel olarak düzenleriz. O şekilde ilerleyeceğiz. Aynı şekilde hiçbir değişiklik olmayacak. Fuarlarımıza devam, tam hız yine e, ülkemizi temsil etmeye devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bunlardı. Var mıdır son olarak eklemek istediğiniz?
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok kıymetli görüşleriniz için. Söylediğimiz gibi Star Pırlanta artık yeni binasında parlıyor. Özellikle çok daha tabii enerjik ve güzel bir ortam. Bununla birlikte iki bin yirmi beşte de büyük hedefler var. Yine çok hızlı başladılar zaten. Hem önce Antalya, sonra Vicenza. Joel Bey'den öğrendik. Şimdi de Hong Kong, daha sonra İstanbul. Tabii yine hem dünyadaki sektör temsilcileriyle hem Türkiye'deki kuyumcu esnaflarımızla buluşmaya devam edecek Star Pırlanta. Son bilgileri Star Pırlanta Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Joel Üçkardeş'ten aldık. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.